Hoş geldiniz. YDS yökdil çalışırken paragrafları nasıl anlayacağım diye düşünüyorsanız, ben bu kelime ezberlerini bir türlü halledemiyorum, kelimeyi 40 kere tekrar etsem, her yere yazsam da öğrenemiyorum diyorsanız doğru videodasınız. Şimdi bunların hepsini nasıl hallederiz, ben nasıl çalışıyorum size bundan bahsedeceğim. Ben bu çalışmayı bir kitap aracılığıyla yapıyorum ama bu sistemi herhangi bir şekilde de uygulayabilirsiniz. Yardımcı bir kitabınız olmadan, benim şu anda aldığım kurs var. Dolayısıyla öğrendiğim şeyi siz bu kurs ve kitap olmadan nasıl yaparsınız bundan bahsedeceğim. Ben bu yaptığım çalışmayı aslında daha önce kendi aldığım İngilizce kitaplar üzerinde de yapıyordum. Çünkü bu çalışma aslında çok da bilinmeyen bir çalışma değil. Şimdi de bu kitapta da böyle bir sistem var ve ayrıca aldığım kursta da video eğitimiyle birlikte çevirinin nasıl olduğundan bahsediyor. Şimdi ben size göstereyim hangi kitabı kullandığımı. Videonun en sonunda da bu kitap olmadan siz bu çalışmayı nasıl yapabilirsiniz bundan da bahsedeceğim. Kullandığım kitap bu. Sonlara doğru biraz parçalansa da içerik olarak güzel bir kitap. Şimdi ben çalışmamı nasıl yapıyorum? Her sabah aynı şeyi tekrar ediyorum. Günde bir parça mutlaka çalışmaya çalışıyorum. Bir parçayı çalışmadan önce o parçanın içerisindeki bilmediğim kelimelere bir göz atmam gerekiyor. Çünkü hiçbir şekilde o kelimeleri bilmeden parçaya dalarsam bir cümleyi çeviriyorum. Aa, bu kelimeyi bilmiyordum, bakayım. Sonra bu kelimeyi de bilmiyordum, bakayım. Pıt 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 böyle derken dikkatim dağılıyor ve bir bunalmışlık da geliyor. Ama öncesinde bilmediğimiz kelimeleri parçayı analiz ederken işaretlersek ve bir kenara bunların anlamlarını not edersek ve parça çevirisini yaparken bunlara göz atarsak o zaman parçayı çevirirken de o bunalmışlık hissinden kurtulmuş oluruz. Şimdi bu kitap bunu kolaylaştırıyor. Çalışma kısmında farklı bir parçadan göstereceğim ama bu ilk parça göstermesi kolay olsun diye şu şekilde göstereyim. En başta parçayı göstermeden önce bu şekilde kelimeleri bana veriyor. Karşısında Türkçe karşılığı ve onun karşısında da eş ve yakın anlamlısı var. Ben buradan bilmediğim kelimeleri fosforlu kalemle işaretliyorum. Bunları işaretledikten sonra ekstra bir şey yapmıyorum. Kelime defterime not edeceğim ama bunun için birazcık bekliyorum. Kendimi yormak için acele etmiyorum. Bilmediğim kelimeleri işaretledikten sonra parçaya geçiyorum. Bu işaretlemeyi yapmamın sebebi ki sizde bu kitap yoksa herhangi bir parça bulup yapacaksanız parçayı bakın, bilmediğiniz kelimeleri işaretleyin ve onların sadece Türkçe karşılıklarını ayrı bir kağıda yazın ve çeviri yaparken takıldığınız yerde o kağıttan bakarak hızlı bir şekilde çeviri kısmını halledin. Parçanın bütününü anlama olayını kendimize bir işkence haline getirmemek için bunu yapmalıyız. Sonrasında parçaya geçiyorum. Şimdi parçada çeviri işlemini yapmadan önce, yani burada bir çeviri çalışması var, göstereyim.
Bu çeviri çalışmasına geçmeden önce kendi başıma parçayı birazcık anlamam gerekiyor. Şimdi ben bakıyorum parçaya, değil mi? Diyorum ki hı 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 hı, evet. Bunun çevirisini tabii böyle okumuyorum. Tek tek ben sesli bir şekilde, yani kelimelere bakarken de sesli bir şekilde bunu çalışıyorum. Çeviri yaparken de bu çok yardımcı oluyor. Hem de ağzınızda birazcık konuşmaya alıştırmış oluyorsunuz. Mesela başlıyorum çevirmeye. Bunu göreceksiniz şimdi nasıl yaptığımı.
Some people. Bazı insanlar sever planlamayı onların tatillerini bağımsızca. Bazı insanlar tatillerini bağımsızca planlamayı sever. Ötekileri bulur düzenlemeler yapmayı, ayarlamalar yapmayı, kendi kendine ayarlamalar yapmayı zor bulur. Bu yüzden onlar tercih eder. Neyi tercih eder? To book a package tour. Bir paket tur. Toplu tur, paket. Tam anlamı ne olur onun? Aynen, paket doğru. Paket tur. Bu yüzden onlar bir paket tur rezerve etmeyi tercih eder. It depends on, değişir. Neye göre değişir? Nerede, nereye gideceğine göre değişir. Ne değişir? How much money you have. Ne kadar paran olduğu ve whether you are traveling alone. Ha, yalnız veya arkadaşlarla veya ailenle seyahat edip etmediğine göre değişir.
Çeviri yaparken de yine bu anlamını bilmediğim kelimeleri tekrar üzerine fosforlu kalemle işaretliyorum. Takıldığım noktada tekrar o kağıda bakıp çeviriyi bir şekilde halletmeye çalışıyorum. Bunu parçanın bütününü genel bir şekilde şöyle böyle anlamam yeterli. Çok fazla üzerinde durmama gerek yok. Artık çeviri çalışmasına geçeceğim. Bunu nasıl yapacağım? Geçiyorum. Yan tarafında bu çalışma var. Peki bu kitap yoksa ben bir metin üzerinden çalışıyorsam ne yapacağım? O zaman bunun Türkçe çevrilmiş halini bulmam gerekiyor ki kıyaslama yapabileyim. Şimdi ben kendim çevirdim ya, sonrasında bu çeviri çalışmasından karşılığına bakarak doğru mu çevirmişim, ne kadar çevirmişim, nerede yanlış yapmışım, neyin çevirisini yaparken yanlış yapmışım ya da takılmışım, bunlara dikkat ediyorum. Şimdi ben bu çeviri çalışmasını bitirdikten sonra bu dil bilgisi analizi kısmına geçmeden bana verdiği 4-5 tane parçayla ilgili sorular var. Bu soruları yanıtlıyorum ki metin böyle aklımdayken, böyle daha aklımdan silinmemişken detaylar, gramerin içine bu kadar dalmamışken anlam hakkında, parçanın bütünü hakkında sorulan soruları Yapabileyim diye. Bunu ben aslında biraz geç fark ettim. Çünkü tamamen bütün her şeyi bitirdikten sonra o soruları yanıtlıyordum ve artık unutmuş oluyordum parçayı. Çünkü kelimeleri ezberlemeye, gramer bilgisini öğrenmeye odaklanmış oluyordum. Dolayısıyla anlamını, parçada ne anlattığını unutuyordum ki böyle ufak püf noktaları hemen hatırlamak biraz zaman geçtikten sonra hatırlamaktan çok daha kolay. O yüzden bu bize de ufak noktaları sorduğu için genelde sorularda hemen yanıtlamak çok daha faydalı. Bu soruları da yanıtladıktan sonra dil bilgisi analizi kısmına geçiyorum. Şimdi ben bunu yaparken dediğim gibi bir kurs satın aldım. Bu kitabın Moda Dil'in kursunu aldım ve hocayla birlikte bu dil bilgisi analiz kısmını çalışıyorum. Bu analiz kısmını nasıl yapıyorlar? Her bir cümleyi tek tek inceliyorlar. Kelimesinden gramerine kadar her şeyini inceliyorlar. Bir parça yaklaşık 2 saat falan sürüyor video anlamında. Bir yandan hocayı izliyorum, bir yandan notlarımı alıyorum. Bir yandan da ayrı bir deftere bilmediğim gramer konularını ya da püf noktaları not ediyorum. Çünkü bunlar önemli noktalar, kitapta kalmasındansa ayrı bir defterde durması benim için çok daha faydalı olacaktır. Sonrasında bu dil bilgisi analizi kısmında ben ilk başta sürekli hocayı dinliyordum. Sonrasında fark ettim ki aslında hep aynı şeyler var. Ne var? Pasif, modallar, bağlaçlar vesaire. Yani aslında bu üçünü bildiğinizde çoğu cümleyi anlayabiliyorsunuz. Siz de kendiniz ayrı bir parçadan çalıştığınızda bu konuların üzerine gidip çalışırsanız aslında dil bilgisi analiz kısmını siz de kendi kendinize yapmış olursunuz. Ve her cümleyi analiz ederken bu şekilde dil bilgisi anlamında bir yandan da her cümlenin içerisindeki bilmediğiniz kelimeleri tekrar ederseniz, onların yakın anlamlarına, eş anlamlarına bakarsanız sizi kelime anlamında çok çok geliştireceğini söyleyebilirim. Bu dil bilgisi analiz kısmı bittiğinde de parçanın çalışmasının artık bittiğini düşünebilirsiniz. Ama böyle olmuyor. Ben burada işaretlediğim, bilmediğim kelimeleri ayrıca bir kelime defterine not ediyorum. Bunu not ederken nasıl yapıyorum? Bir kelimeyi seçtim. O kelimeyi yazıyorum. Onun parantezinde isim mi, fiil mi, sıfat mı, zarf mı, bağlaç mı neyse onu yazıyorum. Karşısında Türkçe kesinlikle hiçbir şey yazmıyorum. Sadece eş, yakın anlamlısını yazıyorum. Sonra altına da bu kelimeyi cümle içerisinde kullandığım basit bir örnekle tamamlıyorum. O cümleye baktığımda kelime nerede kullanılır, hangi görevde kullanılır, ne anlamda kullanılır bunu anlamam gerekiyor. O yüzden çok böyle karmaşık bir cümle yerine ilk bakışta evet bu kelime bu anlama geliyor ve bu kelime bu görevde kullanılıyor diyebilmeliyim. Bu şekilde bir cümle yazmam gerekiyor. Bunları yazarken de ben elimde bir sözlük olmasına rağmen Oxford'un, yani böyle tek tek açıkçası bakmak çok zaman alıyor. Zaten bu yaptığım işlemler çok zaman alıyor. O yüzden internetteki sözlüklerden kullanıyorum. Ben internetten iki sözlük kullanıyorum. Biri Cambridge, biri de Longman Dictionary. İki sözlüğü birlikte kullanmamın sebebi bazen Bir kelimenin anlamı ya da ona uygun cümle olmayabiliyor. O yüzden diğerinden bakıyorum. Bana hız kazandırıyor ve seçenek de arttırdığı için bu şekilde kullanıyorum. Siz de sizin hoşunuza giden herhangi bir sözlüğü kullanabilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra da benim aldığım kurstan ötürü bazı alıştırmalar var. Bu alıştırmaları yapıyorum. Kelime çalışmaları, pasaparola, adam asmaca, yakın eş anlamlı kelimelerle çalışma, eşleştirme gibi şeyler var. Bunları yapıyorum. Bunları yaptıktan sonra gerçekten bayağı bir dolu dolu öğrenmiş oluyorum aslında kelimeleri. Şimdi size siz bunları hiçbir kurs olmadan nasıl yapabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Aslında genel itibariyle bahsettim ama size böyle parçaları bulabileceğiniz birkaç seçenek sunmak istiyorum. Şimdi benim şurada gördüğünüz gibi aldığım bazı kitaplar var. Ben normalde bunları analiz ediyordum. Yani kitaplar üzerinden çalışıyordum. Fakat şunu fark ettim ki böyle romanlar, hikayeler okumak İngilizce bana pek bir yarar sağlamıyor. Çünkü buradaki kelimeler aslında yds YÖKDİL'de çıkan akademik kelimelerden çok farklı. Çünkü orada çıkan kelimeler genellikle makalelerden çıkmış kelimeler. Dolayısıyla sizler ne yapmalısınız? Makaleler bulup onları çevirerek, onların Türkçesini, İngilizcesini bulup çalışarak yapabilirsiniz. Mesela Dergi Park gibi, Science Direct gibi sitelerde çok güzel makaleler var. Bunların bazı Türkçe makaleler İngilizceye çevrilmiş halde de oluyor. Mesela ben Türkiye'de yüksek lisans yapıyorum ama yaptığım çalışmamı, makale çalışmamı hem Türkçe hem de İngilizce anlamda sunuyorum. Dolayısıyla o şekilde olan makaleleri inceleyebilirsiniz. Bunun dışında bence en kolay ve en ulaşılabilir olan BBC'nin haber sitesinden bir Türkçesini bir de İngilizcesini açarak aynı haberin bunların karşılaştırmasını yapabilirsiniz. Kesinlikle çok rahat bulabilirsiniz BBC'den böyle çok güzel örnekler, parçalar, haberler. Hem İngilizcesi hem de Türkçesi var olduğu için çeviri anlamında da zorluk yaşamazsınız kendinizi kıyaslamak, öğrenmek için. Bunun dışında mesela bu kitabın içerisinde çevirisi yok. Böyle hepsi full İngilizce. Ama bazı kitaplarda şöyle oluyor. Açıyorsunuz kitabı. Şurası İngilizce ya. Şurası da Türkçe çevirisi oluyor. Bu şekilde olan kitaplar var. Bunları adını hatırlamıyorum ama bulursam şuralara bir yere not etmeye çalışırım. Ama sanırım İngilizce çevirili kitap, hikaye kitabı diye yazsanız bulursunuz diye düşünüyorum. Bunlara da bakabilirsiniz. Bu seçenekleri buldunuz, birer parça koydunuz elinizin altına. Çalışırken aynı benim çalıştığım gibi bilmediğiniz kelimeleri işaretleyip kelime defterine not ederek her şeyini yaptınız. Dil analizi vesaire gitti. Sonrasında nasıl bu kelimeleri tekrar edebilirsiniz? Kelime defterine yazdığınız kelimeleri belli sıklıkta açıp okuyabilirsiniz. Bunun dışında benim bu internette yaptığım kelime eşleştirme olayını nasıl yapabilirsiniz kendiniz? Kağıtlara, post-it kağıtlara o kelimeyi yazabilirsiniz. Karşısına da başka bir post-it'e yakın anlamlısını, eş anlamlısını yazarsınız ve bu şekilde 10 kelime varsa 10'unu da yazarsınız. Sonra onları böyle güzelce bir kavanozun içinde karıştırırsınız. Sonra onları alıp eşleştirmeye başlarsınız. Hangisi hangisi demek. Bunu ben aslında bu şekilde yapmıyordum. Mesela bir post-it'in önüne kelimeyi yazıyorum.
Sonra arkasına o kelimenin kullanıldığı cümleye yazıyordum. Kendim işte bu kelimenin anlamını hatırlayamadığımda cümleye bakıyordum. Cümlenin içerisinden çıkartmaya çalışıyordum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bence bunları yaptıktan sonra kelime ezberi noktasında takılacak bir konu olmaz. Böyle birazcık absürt yöntemlerle öğrenmek bana doğru gelmiyor açıkçası. Böyle ne bileyim hafıza tekniği vesaire. Çünkü bence kalıcı olmuyor. Çünkü kelime öğrenmek özünde mantıklı bir olay değil. Kelimeyi nerede kullanacağınızı, nasıl kullanacağınızı bilmediğiniz takdirde o kelimenin Türkçe karşılığını bilmenizin hiçbir yararı yok size, inanın. Çünkü size YDS'de YÖKDİL'de Türkçe karşılığını sormuyor. Yakın anlamlısını, eş anlamlısını soruyor. Mesela bir parça var. O parçada diyor ki, atıyorum, Türkçe olarak örnek vereyim size. Bu elbise beyazdır diyor. Sonra aşağıda diyor ki size soruda, aşağıdaki bilgilerden hangisi parçaya göre doğrudur? Şıklardan birinde de demiş ki bu elbise aktır, aktır, ak renktir mesela. Nedir? Beyaz ve ak eş anlamlıdır. Siz bunların eş anlamlı olduğunu bilmediğiniz sürece bu şıkta doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor anlayamazsınız. Aynı şey işte İngilizce'de de geçerli. Umarım anlatabilmişimdir ne demek istediğimi. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Beni Instagram'dan takip etmeyi de lütfen unutmayın. Orada da ders çalışmamla ilgili, YDS, YÖKDİL, ALES'le ilgili, saç bakımıyla ilgili, dizi, film, kitaplarla ilgili bir sürü şey paylaşıyorum ve anlık iletişimde olabiliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.